Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum linkten beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonu ve sinyali beğenmiş olduğumuz pozisyonu orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Bu arada TrendFlex Algo ve Dynace osilatörlere sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar tabii ki Telegram sayfamda ve Instagram sayfamda M A V paritesini dün paylaştım. Hedef bölgesini gösterdim ve dolayısıyla e, hem Dynace osilatörle ve TrendFlex Algo ile yapmış olduğum benim stratejim var zaten, bunu biliyorsunuz. Sürekli bunu paylaşıyorum. E, hem Telegram'da hem Instagram'da bu benim bir stratejim arkadaşlar ve bu stratejinin gerçekten çok iyi çalıştığını görüyorum, şahit oluyorum ve para da kazanıyoruz yani. Şimdi e, tabii ki birçok takipçim gibi biz de pariteleri paylaşıyoruz, ediyoruz ama e, mesela dün M A V paritesini sizlerle birlikte paylaşmıştım. Hemen e, şöyle Instagram sayfamı açalım. Bu arada hala Instagram maalesef Türkiye'de kapalı arkadaşlar. O yüzden e, isterseniz V P N'leri değiştirerek girebilirsiniz. İsterseniz ise Telegram'dan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Ben normalde paylaştığımda e, herhalde o silinmiş. Şuralardan, yani şu bölgelerden e, pozisyona dahil olduğumu söylemiştim arkadaşlar. Hedefimize çok az kaldığını be, e, söylemiştim ve en sonunda artık on dört yetmiş bir bölgesinden ben çıktığımı belirttim arkadaşlar. Çünkü artık e, satış bölgesine çok yaklaştığımız için e, satış yeme riskimizin de olduğunu göz ardı ederek çok da öyle ben nokta atışı hedef bekleyen bir kişi değilim. Dolayısıyla bu benim için yeterli oldu arkadaşlar. Tabii ki Dynace osilatörle ve TrendFlex Algo ile yapmış olduğumuz analizde e, çok güzel bir şekilde çalıştı ve e, Dynace osilatör aslında trendin devam edebileceğini bana çok net bir şekilde gösterdi arkadaşlar. Yani aşağı yönlü sıfır bölgesinin altına düşmediğimiz sürece trendin devam ettiğini net bir şekilde gösterdi. Ne zaman aşağı bölge, yani sıfır bölge aş-, e, altına düşersek bu şekilde kırmızı histogram çizgileri çıkarsa o zaman trendin sonlanabileceğini ve trendin dönüşüne dair hareketleri takip etmem gerektiğini biliyorum. Şimdi tabii ki burada bir trend kırılımı gerçekleşti. Şöyle bir TrendFlex algıyı kapatalım. Ee, evet, bakın burada aslında takip etmiş olduğum trend kırılımı şurada tam şu mumda bir gerçekleşti. Ee, öncesinde de bir doji mum formasyonu vardı ve doji mum formasyonu biliyorsunuz arkadaşlar, e, piyasanın kararsızlığını, ayı ve boğanın o anki otuz dakikalık time frame'de savaşını gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki bunu bir saatle ve dört saatlik time frame'lerde bakarsanız burada doji mum formasyonu göremezsiniz. Başka bir mum formu görebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki trend kırılımı geldikten sonra ben de hem Telegram'da hem de Instagram sayfamda paylaştım. Arkadaşlar trend kırılımı gerçekleşti. İlk denemesiydi bu. Hemen yukarı yönlü hareketler atıldı. Çok güzel. Ee, ama dediğim gibi e, satış yeme noktasına ulaştık arkadaşlar. Yani sıfır nokta on dört doksan bir bölgesi, burası bir hedef bölgesi ve aşağı yönlü hareketler ileriki tarihlerde, ileriki saatlerde gelme ihtimali var. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Hatta şunu şöyle çekeyim. Evet, şurada bir fake attılar gördüğünüz gibi. Tabii ki biz burada pozisyona girmedik. Yani bu fake'lere artık alışkınız arkadaşlar. Öyle tek bir mum kırılımıyla birlikte pozisyona girmedik ama uyardık. Yani arkadaşlar kırılım geldi. İlk bir kırılım geldiyse daha sonra ikinci, üçüncü, üçüncü kırılımlar gelebilir. Veya bir ikili tepe formasyonu yakalayabiliriz arkadaşlar. Veya bir oba formasyonu yakalayabiliriz. Yani bir formasyon yakalamamız gerekiyor ki burada kırılımı teyit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ondan sonra short pozisyonu da açabiliriz. Hemen şöyle size göstermek istiyorum ve Bitcoin ile ilgili birkaç bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi tabii ki e, şöyle söyleyeyim, e, Bitcoin ile ilgili sağda solda, e, sosyal medyalarda, X'te, Telegram'da, Instagram'da her zaman olduğu gibi hemen bir alım gerçekleştirdikleri zaman hemen başlıyoruz arkadaşlar. İşte buradan bitti, burası en uygun bölge, buradan yukarı yönlü hareketler geliyor gibi e, haberler duyuyorum ve bunu gerçekten çok ciddi takipçili insanlar yapıyor. Arkadaşlar ben e, yani bugüne kadar iki senedir ortalama birçok formasyon, birçok strateji paylaştım sizlerle. Ve e, bu stratejilerin çoğu da gerçekten işe yarıyor. E, ve takip ediyorum arkadaşlar. Mes- mesela Kaufman Moving Average indikatörün haftalık time frame'de yapmış olduğu kırılım ve e, aşağı yönlü ve yukarı yönlü kırılımları ben iki senedir takip ediyorum ve çok çok faydasını gördüm. E, neredeyse hiç şaşmadı diyebilirim. Bir iki tane pozisyon dışında hiç şaşmadı diye, diyebilirim. Şimdi tabii şimdi e, Bitcoin'e geçeceğim ama Bitcoin'e geçmeden önce şöyle M A paritesiyle ilgili son birkaç bir cümle daha söyleyeceğim. Bugün açıkçası uykusuzum, kusura bakmayın. Ee, pozisyonu çok yakından takip ettik çünkü çok yüksek kaldıraç kullandık. Ee, bir risk aldık. Ee, ve dolayısıyla arkadaşlar e, şu an pozisyonu kapattık. Güzel bir kar realizasyonu yaparak şimdi short pozisyonu arıyoruz açıkçası. Merdiven misali tam istediğim bir trend e, skalası arkadaşlar. Çizgimizi de çektik. Kırılım geldiği zaman bir short pozisyonu açmayı düşünüyoruz. Onu da tabii ki Telegram sayfasında ve Instagram sayfamızda e, sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Tabii şimdi satış bölgesinde ve satış bölgesinde olmasından yana arkadaşlar aşağı yönlü hareketler gelebilir. O yüzden çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Bitcoin çevresine baktığımız zaman hemen şöyle Bitcoin çevresine baktığımız zaman arkadaşlar aslında birçok takipçimizin veya birçok kişinin e, kaçırmış olduğu bir önemli nokta var.
Yani e, bugüne kadar çok örnekleri var bunların. Şimdi tabii ki yukarı yönlü bir minör trend çıktı. Dest, buradaki direnç bölgeleri kırıldı. Arkadaşlar ben kırmızı ve yeşil olayına pek fazla takılmıyorum. Ben yine de kırmızı yapayım kafalar karışmasın diye ama kırılan burası direnç bölgesi desteğe dönüştüğü için aslında buranın bir destek ol-, olarak çalıştığını varsaymamız lazım ve o yüzden tekrar yeşile döndüreyim ben. Ya ben çizgimi çekiyorum artık oranın destek ve direnç bölgesi olduğunu bildiğim için gene de aramıza yeni katılan takipçiler için bunu e, renklendireyim. Şimdi arkadaşlar minör trendimiz yükseldi. Evet, minör trend yükseldiği için şöyle baktığım zaman arkadaşlar bu formun yakında bir şekilde ileriki saatlerde, ileriki dakikalarda kırılacağını hemen hemen görüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi tabii ki bunu günlük time frame'e gelelim. Günlük time frame'e geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum ben size. Bakın bu önemli bir şey. Bunu lütfen dikkatlice dinleyin. Bitcoin çok sert bir şekilde majör trendi kırdıktan sonra birçok yatırımcı, birçok trader ortalama arkadaşlar kırk dokuz ve elli K seviyelerine bir long emri girdi. Yani bir alım da gerçekleştirdi spot seviyeden. Tabii ki bu alımların gerçekleştirilmesi, bakın buradan yukarı yönlü çok ciddi bir şekilde yüzde on yedi gibi bir çıkış gerçekleştirdi Bitcoin'de. Şimdi hem Telegram'da hem Instagram sayfamda paylaşmış olduğum komik videolar var böyle. Bazen gerçekten gülmeye de ihtiyacımız var. Hani Bitcoin yüzde beş düştüğü zaman altcoin'ler yüzde kırk düşüyor. Bakın şimdi şunu söylemek istiyorum. Burada çok önemli bir detay var. Lütfen bunu atlamayınız. Lütfen bunu kaçırmayınız. yüzde kırk dokuz K'dan ve elli K'dan emir giren yatırımcılar, traderlar bunu kar realizasyonu artık etmesi gerekiyor. Ya bir kar realizasyonu yapması gerekiyor ve dolayısıyla ileriki tarihlerde arkadaşlar bana kalırsa ileriki tarihlerde aşağı yönlü bir hareket gelebilir. Veya şöyle hemen fırçamı alayım. Buradan hafif bir yukarı daha çıkıp ondan sonra bu şekilde aşağı yönlü hareketler gelebilir. Veya net bir şekilde iki mumla aşağı yönlü gene hareketler devam edebilir. Çünkü burada bir kar realizasyonu yapılması lazım arkadaşlar. Yani buradan e, pozisyonu toplayan, spotu toplayan kişi veya kaldıraç kullanan kişi bir şekilde bunun satışını gerçekleştirmesi lazım ki kâra geçmesi lazım. Çünkü ciddi bir yükseliş gerçekleşmiş. Yani çok ciddi bir destek bölgesinde, destek bölgesinde ben açıkçası burada pozisyonu girmedim. Açık vereyim. Çünkü e, düşen bıçağın altına ben açıkçası elimi koymam. Risklidir. E, evet, buranın destek bölgesi olduğunu zaten aylardır söylüyorum. Yani ne olur ne olmaz diye girmedim ama ben short pozisyonu kaçırmadım. Major trend kırıldıktan sonra açmış olduğum short pozisyonu kırk sekiz K'larda kapattık arkadaşlar. Dolayısıyla kırk sekiz ve kırk dokuz K'lardan, elli K'lardan desteğini alıp tekrar yukarı yönlü çıktı. Ve burada bir satışın gerçekleşmesi lazım. Bunu tekrar söylüyorum. Yani yukarı yönlü hareketlerin tekrar böyle yukarı girip de çıkmasını tabii ki olabilir. Neden olmasın ama bir satışın olması lazım. Yani en azından bir satış, bir kar realizasyonu görmem lazım. O kar realizasyonu gördükten sonraki hareketler benim için önemli. Ya şu an bu görmüş olduğum toparlanma evresi benim için çok da önemli değil. Ben şu toparlan, toparlanma evresinde ben şunu anlıyorum.
Evet, çok ciddi bölgede uzman traderlar, uzman yatırımcılar çok güzel bölgede emir verdi. Emir blokları çalıştı ve şu an kar realizasyonu yapmaları lazım. Ve bu kar realizasyonu yapmaları için de neyi bekliyorlar anlamış değilim. Çünkü yüzde on sekiz gibi bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Ya çok da fazla riske atmamak gerekiyor aslında kazançlarını. Hemen haftalık time frame'e geldiğimiz zaman, şimdi haftalık time frame'e baktığım zaman arkadaşlar, haftalık time frame'de major trendin net bir şekilde kırıldığını ve e, açıkçası destek bölgesinden de yukarı yönlü hareketlerin geldiğini ve tekrar aşağı yönlü hareketlerin gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemek istiyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi tabii ki buradan tek bir mum hamlesi yukarı yönlü çıkmak çok da absürt bir durum olur. Çünkü e, neden onu da söyleyeyim size. E, normal global dünyada e, piyasalar çok kötü. Yani negatif haberler geliyor. Yani şu an bu negatif haberlere çok ciddi bir şekilde tepki veren Bitcoin'de anlamsız bir şekilde yukarı yönlü hareketlerin gelmesini beklemiyorum açıkçası. Ben yine tekrar ileriki tarihlerde, ileriki saatlerde aşağı yönlü Bitcoin'in şöyle bir e, açıkçası elli bir, elli iki, elli üç bantından geri gelmesini bekliyorum. Ve daha sonra konsolidasyon yaşandıktan sonra yukarı yönlü hareketler konuşulabilir arkadaşlar. Hemen şöyle, çok pardon. Zaten gördüğünüz gibi e, Dynarange osilatörde baktığımız zaman arkadaşlar artık sıfır bölgesinin altına düşmeye başladı. Bakın haftalık time frame'lerde bunlar çok fazla e, sekmiyor arkadaşlar. Haftalık time frame'lerde, yani uzun vadelerde çok ciddi çalışan indikatörler. Dolayısıyla şu an için arkadaşlar eğer ben sıfır bölgesinin altına düştüğünü görürsem Dynarange osilatörde, o zaman ben şunu diyeceğim arkadaşlar, otuz K'lar konuşulabilir. Çünkü düşüş gerçekten çok sert olacak. Düşüşün çok sert olmasıyla birlikte arkadaşlar rally öncesi, bakın rally öncesi artık en üst seviyelerden yatırımcılar Bitcoin almak isteyecek. Evet biliyorum madenciler şu an zararda. Çünkü bir madencinin, yanlış anlamadıysam arkadaşlar, bir Bitcoin çıkarması için maliyeti ortalama yüz kusur bin dolar civarında. Ama o madenciler de açıkçası e, hani bu işlerin uzmanı olduğu için her şeyi ince eleyip sık dokuyorlar. Ben bana kalırsa otuz K'lara kadar düştüğü zaman arkadaşlar, otuz K'lara düştükten sonra e, e, ciddi bir alımlar gerçekleşmesini bekliyorum. Bakın e, şunu göstermek istiyorum. Bu haftalık time frame'de hem Dynarange osilatörle hem de e, tabii ki TrendFlex Algo ile birlikte uyum sağlamış benim bir stratejim arkadaşlar. Görüyorsunuz kırılımdan sonra, yani sıfır bölgesinin üzerine kırılımdan sonra çok ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareketler geldi. Hatta şunu böyle yukarı alayım. Evet. Aynen. Çok ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareketler geldi. Aşağı yönlü kırılım ve aşağı yönlü kırılımdan sonra düşüş senaryoları, konsolidasyon olması, daha sonra yukarı yönlü hareketler ve daha sonra tekrar aşağı yönlü kırılımla birlikte Kırmızı histogram rengi çok net bir şekilde trendin aslında aşağı yönlü olduğunu bize gösteriyor. Tabii ki burada sadece Dynamic Osilatöre bakarak hani hareket etmek de çok fazla doğru değil. Çok fazla e, indikatör var bu konuda hani çok iyi çalışan. Mesela benim de takip etmiş olduğum Most indikatörü. Most indikatörü şu bölgelerden çok net bir şekilde aşağı yönlü kesişim vererek arkadaşlar trendin düşebileceğini gösteriyor. Mesela Dynamic Osilatörü ben neden çok seviyorum? Şu yönden çok seviyorum arkadaşlar. E, algoritmik çalışmalardan sonra mevcut düzeltmelerde bize açıkçası çok heyecanlandırmıyor. Mesela bakın ben burada e, yukarı yönlü evet çok sert hareketler geldiğini görüyorum ama e, şuraya baktığım zaman sıfır bölgenin hala altında olduğumuzu gördüğümüz zaman arkadaşlar dolayısıyla hala düşüş trendinin içerisinde olduğunu ben kendim görebiliyorum. Hala düşüş trendinin içerisinde ve burada yaşanılan konsolidasyon ve ufak ufak düşüşler hala yukarı yönlü hareketleri getiriyor. Her an yukarı yönlü kırılım gelebilir. Ben onu seziyorum arkadaşlar. Daha sonra evet yukarı yönlü sıfır bölgesinin üzerine yeşil bir histogram bölgesi yukarı yönlü hareketler geldikten sonra tabii ki sadece Dynamic Osilatöre göre hareket etmek çok da doğru değil. Bakın ben tekrar bunu söylüyorum. Buradan yukarı yönlü hareketler geliyor ama burada bir destek bölgesi, bir direnç bölgesi var arkadaşlar. Pardon. Yani tabii ki şu an pozisyonun burada olduğunu düşünürsek bir direnç bölgesinin olduğunu ve bu direnç bölgesinin kırılmasını bekliyorum ben. Bu direnç bölgesi kırıldıktan sonra ben Dynamic Osilatörün sinyalini dikkate alıyorum arkadaşlar. Bakın bu direnç bölgesi şurada çok ciddi bir mum hamlesiyle kırılıyor. Hacimli bir breakout kırılımı geliyor ve Dynamic Osilatör nerede? Yeşilde. İşte bu benim için çok geçerli bir sinyaldir diyebilirim. Çok geçerli bir sinyal arkadaşlar. Yani risk almak tabii ki e, para kazanmanın en büyük püf noktası. Risk almadan para kazanamayız maalesef. O yüzden arkadaşlar ben bunu gördükten sonra açmış olduğum long pozisyonda elli K'lara kadar taşımıştım ve elli K'larda tekrar satmıştım. Çünkü neden? Bir direnç bölgesinde karşılaşıyordum arkadaşlar. Hemen şunu da göstereyim ben size. Aynen şöyle. Çünkü bir direnç bölgesindeydik arkadaşlar. Daha önce yemiş, satış yemiş olduğumuz bölgedeydik ve evet satış yedik. Bakın evet gerçekten buradan bir ciddi bir satış yedik. Burası aynı zamanda N F T'lerin de e, kabulüydü sanırım. O öyle bir süredeydi. Ee, ve açıkçası buradan e, kırk sekizden çat arkadaşlar otuz dokuzlara kadar düştük. Ama şöyle baktığımız zaman, şöyle Dynamic Osilatöre baktığım zaman Dynamic Osilatör bana şunu diyor. Korkmana gerek yok. Çünkü hala trend devam ediyor. Sıfırın üstündeyim. Hem de hacimli bir şekilde üstündeyim. Yani o yüzden korkmana gerek yok. Hala pozisyonda trenddeyiz diyor. Ve çat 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 bir kırıyor. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın hala şunu söyleyebilirim ben size. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Şu an şuradaki bölge Bitcoin haftalık time frame'de konuşuyoruz arkadaşlar. Şuradaki bölge yaşanılan bir konsolidasyon bölgesi. Destek ve direnç arasında gidip geliyordu. Ve Dynamic Osilatör şu bölgelerde hala aslında Trendi devam edilebilir havası veriyordu. Şu an için artık sıfır bölgesinin altına düştü, düşecek arkadaşlar. Bunun altına düşerse o zaman ben şunu diyeceğim. Trend sonlandı. Düşüş senaryoları konuşulabilir ve dolayısıyla hacimsiz bir düşüş mü yoksa hacimli bir şekilde düşüş mü ona da bakacağız tabii ki. Yani şöyle ufak kırmızılarla, yani hafif hacimsiz bir kırmızı görürsek tekrar yukarı yönlü hareketler alt time, alt zaman dilimlerinde, time frame'lerde bakabiliriz, konuşabiliriz arkadaşlar. Mesela tekrar şöyle size göstermek istiyorum ben. Evet, hop, çok pardon, olmadı. Yanlış yerde yaptık. Şöyle ben bunu günlük time frame'e geldiğim zaman arkadaşlar, o günlük time frame'de bakın aslında alt zaman dilimine baktığımız zaman aslında yeşilde olduğunu fark edebiliyoruz. Ve dolayısıyla mevcut o cılız haftalık time frame'de gözüken kırmızıyı da çok fazla dikkate almamamız gerekiyor. Yani trend hala yukarı yönlü devam ediyor arkadaşlar. Ee, aslında benim söylemek istediklerim bunlardı. Ee, en önemli noktası şu arkadaşlar. Bunu lütfen kaçırmayınız. elli K'dan emir veren kişilerin şu an elli yedi sıfır nokta altmış üçte olması ciddi bir şekilde kar realizasyonu yaptıklarını gösteriyor. Ve bu kar realizasyonlarında nakite geçmesi için arkadaşlar bir satışın gelmesi lazım. Tekrar aşağı yönlü düşebiliriz. O yüzden çok çok dikkat edin. Haftalık time frame'de eğer, hemen şunu kapatayım. Tabii ki haftalık kapanışlar da çok önemli arkadaşlar. Haftalık kapanışlarda eğer majör trendin içine giremezsek, şöyle eğer majör trendin içine giremezsek ve buradaki ciddi olan direnç bölgesinde üzerine kendini atamazsak arkadaşlar düşüşler, senaryolar hala geçerli olduğunu söyleyebilirim. Bizim için önemli olan konu nedir? Haftalıkta majör trendin içine girebilmemiz ve buradaki direnç bölgemizi kırıp yukarı yönlü hareketlerin devam edebilmesi. Bizim için önemli olan nokta bu. Eğer haftalıkta bu şekilde kapatırsak şu an biz e, hangi gündeyiz? Çarşambadayız. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. dört gün var arkadaşlar. dört günde bunu yaptık, yaptık, yapmadık. Düşüş senaryoları hala aktiftir. Kendinize çok iyi bakın. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa bana özelden sorabilirsiniz. Mail yoluyla sorabilirsiniz. E, D M'den sorabilirsiniz. E, vaktim olduğu sürece arkadaşlar cevaplamaktan tabii ki memnuniyet duyarım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Özellikle şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben her dakika pozisyon paylaşan bir kişi değilim. Onu da e, önemli bir detay olarak söylemek istiyorum. Çünkü ben e, evet Telegram sayfamız, Instagram sayfamız, YouTube kanallarımız var ama arkadaşlar ben sürekli böyle bir bota bağlanmış bir şekilde işlem yapmaya çalışan bir kişi kesinlikle değilim arkadaşlar. O bottur vesaire şeyleri de sevmiyorum. Tamamen manuel. Çünkü e, her şeyimizi bota bağlayarak hareket edersek arkadaşlar yapmış olduğumuz işlemlerin farkında olmayabiliriz. Ve e, trend nedir, teknik analiz, temel analiz vesaire destek dirençler nedir onları bilmeyiz. Ezbere gideriz arkadaşlar. Ona hiç gerek yok. En azından bilerek iş yapalım. E, yeri gelirse stop olalım, yeri gelirse karımızı alıp çıkarım. E, her şeyi yaparız arkadaşlar. Mesela M A V'da bunu e, bot bize ne zaman söyledi? Bizde botta da bot da var arkadaşlar. E, onu söyleyeyim size. Şöyle otuz dakikalık time frame'e gelelim.
Evet. Normalde ben size bunu şöyle söyledim. otuz dakika time frame'de bu bölgelerde işleme girdiğimi söyledim. Bot bana buralarda girmemi söyledi. Ya bot çok kısa bir mesafeden kar almamı söyledi. Hayır. Çok güzel bir trend başladı. Ben trendi neden bırakayım ve şu an kırılımlar yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Evet, kırılımlar. Bakın gördüğünüz gibi çok nokta atışı bir yerde satış yedi arkadaşlar. Tam nokta atışı satış yedi. Evet, dediğimiz noktadan satış yedi. Şimdi dediğim gibi neyse lafı uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Botlardan vesaireden e, hani ben uzak duruyorum. O yüzden Instagram ve Telegram sayfamda anlık paylaşımlar yapmıyorum. Çünkü Telegram sayfamı da bir bota bağlamadım. Yani ben gezeyim dolaşayım, e, Telegram sayfamı da e, indikatöre bağlayayım. O atsın etsin, insanlar sürekli ikide bir böyle bir sinyal alsın falan. Hayır, öyle bir amacımız yok bizim. Biz girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyali çok beğenmiş olduğumuz pozisyonları sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Tabii ki ben e, mevcut bütçemle belki iki tane pozisyonda kilitli kalmış olabilirim. Ama güzel görmüş olduğum pozisyonları da sizlerle de paylaşıyorum arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Yani her paylaştığım pozisyonu ben de girmiyorum açıkçası. Bazı pozisyonlarda terste kalıyoruz. Bazı pozisyonlarda kârdayız, çıkmıyoruz. Ama gördüğüm pozisyonları da sizlerle paylaşıyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.